Bir anda aklıma şey geldi. Saçma sapan ikilem sorular oluyor ya. O mu bu mu? Google'a bakalım ne çıkacak. En iyi o mu bu mu hangisi daha soruları. X'ye girdim bakalım. Tamamdır, kendime çevirebilirim artık. Sadece videoyu uzatabilmek için kendime şu an bir anda aklıma gelen bir o mu bu mu soruları geldi. Bu şekilde videoyu uzatmayı düşünüyorum. Bakalım, hadi bakalım hangisini tercih edersin? Piyangodan 100 milyon lira kazanmak mı? Sevdiğiniz işi yaparak para kazanmak. Şimdi bu çok göreceli bir soru. Sevdiğimiz iş hangi iş? Bunu bir tartışmak lazım oturup saatlice. Sevdiğin işe göre değişir yani. Hangi işi seviyorsun? Mesela ben şu an görsel iletişim tasarımını okudum ama bu işi yapmayı seviyor muyum? Bu da questionable sorulardan birisi yani. Evet, tasarım yapmak güzel ama bunu bir iş olarak yapmak güzel mi? Üzerinde bir baskı varken, deadline baskısı varken ya da ne bileyim patronunun bir seni böyle bunu yapacaksın, bu yarına yetişecek bu tasarım demesinin üzeriyle o tasarımdan zevk alıyor musun? Bunlar çeşitli sorular. Bir anda da koymuş oraya piyangodan 100 milyon lira kazanmak. Zort diye bir anda bakacaksın. Hesabınıza para yattı bildirimi geliyor. Bir açıyorsun 100 milyon liran var. Yani kim bunu istemez ki? Sevdiğin işi yapmaktansa, yani sevdiğin işi yapsan da 100 milyon lira kazanana kadar ne kadar seversen sev abi, yani işin ucunda 100 milyon lira demiş yanına. Tabii ki de 100 milyon lira kazanmak diyerek ikinci soruya geçiyorum. Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan bir yiyecek mi? Çok sevdiğin ancak yedikten sonra bir saat işlevsiz kılan bir yiyecek. Soruyu bir daha bir alalım. Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan bir yiyecek. Tadı çok kötü olacak ama sana farklı süper güçler katacakmış ilk yiyecek. İkincisi de çok sevdiğin ancak yedikten sonra seni bir saat işlevsiz kılan bir. İşlevsiz derken nasıl bir işlevsiz? Hiçbir şey yapamıyor muyuz mesela? Felç mi kalıyoruz bir saat boyunca? Bence ilkine dayanılır ya. Tadı çok kötü. Evet, çok kötü şeyler zaman zaman illaki hayatımızda yemişizdir. Hani çok kötü bir kere yiyeceksin. Çok kötü. Bir şey de belirtmemiş miktarda. Onu yedikten sonra farklı süper güçler katacakmış sana. Ben ilk seçeneği seçiyorum. Üçüncü soru. Issız bir yerde harika bir plajı olan lüks bir ağaç evde yaşamak mı? Mükemmel bir internet bağlantısı olan lüks bir yeraltı deposunda yaşamak. Issız bir yerde harika bir plajı olan ağaç ev, mükemmel internet bağlantısı olan lüks bir yeraltı deposu. Yani diyor ki sana inside mı outside mı? Sen içe dönük müsün, dışa dönük müsün? Ben şimdi kendimi düşünerek söylüyorum. Ben içe dönük birisiyim. Pek konuşmam. Yani pek konuşmam değil. Biraz utangaçlık var hafiften. Çok fazla hemen herkese ısınamam. Hemen dışa dönük böyle yeni yeni arkadaşlar edinemem. Birisine birazcık güvenme sürecim oluyor. Ama buradaki soruda yeraltı deposunda mükemmel bir internetle sürekli internette gezinir misin diyor. Yoksa ıssız bir yerde harika bir plajı olan lüks bir ağaç ev mi diyor. Çok arada kaldım ya. Ağaç evin herhalde interneti yok anladığım kadarıyla ama lüks bir ağaç ev diyor. Elektrik var mıdır acaba? Elektrik olup olmaması da senin yaşam şartını önemli ölçüde etkileyen faktörlerden birisi. Ama ikisi de lüksmüş. Lüks bir ağaç ev, lüks bir yeraltı deposu. Ben sanırım anlattıklarıma dayanarak lüks bir yeraltı deposunu seçiyorum. Mükemmel bir internetle. Mükemmel bir internet bağlantısı olduğu dediğine göre Issız ağaç evde internet bağlantısı yok. İnternet de günümüz çağının çok önemli gereksinimlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle kendi bağımlılıklarımı da dile katarak. Neyse, dördüncü soruya geçiyoruz. Hangisiyle zihinsel bağlantı kurmak istersin? En iyi arkadaşın ya da ruh eşinle mi? En tehlikeli düşmanınla mı? En tehlikeli düşmanım yok ya, çok şükür yok diye düşünüyorum yani. Ruh eşim de henüz daha bulmuş değilim. En iyi arkadaşın. En iyi arkadaşımla zihinsel bağlantı kuruyorum. Kuruyorum bence yani. Kurduğum için en iyi arkadaşım. Ben bu soruya ruh eşim diyorum. Hangisini isterdin? Ruh eşini her gece rüyanda görmek ancak asla tanışamamak. Ruh eşinle sonsuza dek birlikte olup her gece korkunç kabuslar görmek. Yani uyumaktan beter olacak. Ya zaten çok fazla uyuyan biri değilim bu arada. Bana açıkçası 5 saat uyku falan yetiyor. Özellikle bölümümden dolayı da bu alışkanlığı edindim birazcık. Ruh eşini her gece rüyanda göreceksin ancak asla tanışamam. Ama çok kötü olur lan. Hani kabus görmek de çok kötü. Bir de her gece kabus göreceksin. Ama birinde kabusu gerçek dünyada yaşıyorsun. Diğerinde rüyanda yaşıyorsun. Çünkü ilk seçenekte uyuyorsun. Çok güzel, evet. Ruh eşini görüyorsun. Çok güzel. Ama uyanınca bir bakıyorsun gerçek değil. Bence asıl kabus bu yani. Ruh eşinle sonsuza dek birlikte olup her gece kabus görmek mi? Ötekinde en azından uyanınca mutlu bir hayata uyanıyorsun diye umuyorum. Ruh eşinle beraber olursan herhalde mutlu bir hayatın olur diye farz ediyorum. Ama bunu bilmiyorum. Belki olmaya da bilirsin. Sanırım ikinci seçeneği seçeceğim ben burada. Yedinci soru. 30 yaşından itibaren fiziksel olarak yaşlanmadan 100 yaşına kadar yaşlanmak mı? Erken yaşlanıp hayatın boyunca zihninin keskin kalması mı? Bence zihnin keskinliği falan pek umurumda değil açıkçası. Fiziksel yaşlanmamak çok güzel olurdu gibi geldi bana bu soruda. 30 yaşından itibaren fiziksel olarak yaşlanmadan 100 yaşına kadar yaşlanmak mı? Bence bu. Düşünsene etrafında 100 yaş, hani 100 yaşına kadar demiş. 100'de ölüyorsun diyelim. Etrafında 90 yaşına gelmiş birisi var. Sen de 90 yaşındasın ama 30 yaşında birinin fiziğindesin. Bu bence gayet güzel olurdu. O yüzden ilk seçeneği seçiyorum. Hiç uyumamak mı? Hiç duş almamak mı? Oha abi, hiç duş almadan durulur mu? Kokarsın lan. Zaten hiç uyumadığımı az önce söylemiştim. Bu yüzden kesinlikle hiç uyumamayı seçiyorum. 9. soru. Kökü kokan bir sarayda yaşamak mı? Kökü kokan bir saray ne lan? Harika kokan bir stüdyo dairede yaşamak. Kökü yanlış yazmışlar. Allah sizi kahretsin. Kötü kokan herhalde. Kötü kokan koku bence çok, az önce yine söylediğim gibi kötü bir, yani bence dayanılmaz kötü kokuya. Bir de orada yaşayacaksın. Harika kokan bir stüdyo dairede bence yaşarsın. Ne olacak ya? Niye sarayda yaşıyoruz ki zaten? Bence stüdyo daire yeterli olur. 10. ve son sorumuz olsun bu artık. Her zaman seyahat edebilme özgürlüğü mü? Hayalinizdeki evde yaşamak ancak asla seyahat etmemek. Abi manyak mısın? Şu anda seyahat edemememin tek sebebi seyahat özgürlüğümün olmaması. Türkiye'de doğmuş olmam ve kırmızı Türk pasaportumun olması. Bu yüzden dolayı hiçbir yere gidemiyorum. Yani hiçbir, tabii ki de gidecek yerler var. İlla ki vizesiz gidecek yerler var ama hani birçok güzel yere gidemiyorsun sonuçta. Vizesiz de gidecek güzel yerler var ama sonuç olarak seyahat edebilme özgürlüğümüz yok. Kırmızı, bordo Türk pasaportu sahipleri olarak biz yani. Hayalinizdeki evde yaşamak ancak asla Evde yani sonsuza dek evde mi kalacaksın? Kesinlikle birinciyi seçiyorum. Seyahat edebilme özgürlüğü ve 30 dakikayı doldurduk. Bu videonun burada sonuna gelelim. 30 dakika 30 saniyede bu videoyu bitireceğim. Şu an 30'u 6 geçiyor. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü boşumuzun sonuna geldik. Bakalım her gün 30 dakika böyle konuşursam bende bir artış olacak mı konuşmamda acaba? Sonuna kadar boş yapıyorum böyle. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.